Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden muhteşem kareler getirdim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in birbirine uyumlu muhteşem fotoğraflarını sizler için bir araya topladım. Bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de sevilen çiftimizden ve yepyeni görüntülerinden muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.